Herkese merhaba. Bugün size Pi Network uygulamasından bahsetmek istiyorum. Pi Network tamamen ücretsiz ve yatırımsız bir şekilde mobil telefonlar vasıtası ile kripto para madenciliği yapmamıza olanak sağlayan uygulamalardan birisidir arkadaşlar. Ve bu uygulamalar içinde en çok kullanıcısı ve takipçisi olan, aynı zamanda bence en güvenilir olanıdır. Çünkü bütün süreç zamana yayılmış ve emin adımlarla ilerlemektedir. Ben 2 yıldır bu uygulamayı kullanmaktayım. Ayrıca kimlik doğrulama sistemi vardır. Klasik kripto para madenciliğinde ciddi yatırımlar ve enerji kullanımı gereklidir. Ancak Pi Network'te tek yapmamız gereken uygulamayı indirmek ve üye olmak. Daha sonrasında ise günde sadece bir defa girerek madenciliği başlatmak. Dilerseniz arkadaşlarınızı da davet edebilirsiniz arkadaşlar. Pi Network sizden ücret talep etmez. Tamamen ücretsiz bir şekilde üye olabilirsiniz ve yatırım yapmanıza gerek yoktur. Bence Pi Network geleceğin para birimi olacaktır. Yani geleceğin Bitcoin'i diyebilirim. Gelin şimdi biraz uygulamayı inceleyelim. Ana sayfada gördüğümüz kişi Nicolas Kokkalis arkadaşlar. Bu Pi Network uygulamasının kurucusudur. Ekibiyle birlikte. Interview, yani burada röportaja gidebilirsiniz. YouTube'da röportajını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakiyemizi görmektesiniz. Sağ en üstte dil seçenekleri mevcut. Dünya genelinde kullanılan bir uygulamadır. Chat kısmından İngilizce, Türkçe, duyurular, bunlardan herhangi birisini seçip bilgi alabilir, görüşlerinizi yazabilirsiniz. Kendi takımınızla da konuşabilirsiniz. Bir alta indiğimizde %100 yazan kısımda burası güvenlik çemberi. Eğer arkadaşlarınızı davet ederseniz güvenlik çemberine ekleyebilirsiniz. Ve onlardan da daha fazla Pi Coin kazanabilirsiniz bu sayede. Hemen bir altta davet ettiğiniz kişiler görünmekte. Günde bir defa girecektik ya uygulamaya. Bu yeşil olan güç düğmesi, yani elektrik düğmesine dokunmalıyız günde bir defa. Buraya girdiğimiz zaman en üstte geri kalan süre yazıyor. Tekrar madenciliği başlatmak için geri kalan süre. Mesela benim şu an 2 saat kalmış. 2 saat sonra tekrardan girip madenciliği başlatmam gerekiyor. Ayrıca burada temel kazım hızları, ödüller, Güvenlik çemberinden ne kadar gelmiş, kilitleme mekanizmasından ne kadar gelmiş burada görebiliyoruz. Davet et kısmından arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Türkçe, İngilizce dil seçenekleriyle. Pi Network hakkında söylemek istediğim birkaç husus daha var arkadaşlar. Pi Network ana ağa geçti. Şu an kapalı ana ağ döneminde. Şu an KYC yani kimlik doğrulamasını yapan kişiler Pi coinleriyle alışveriş yapabilmektedir. Açık ana ağa geçildiğinde ise borsalarda listelemeler gelecektir ve Pi coin ile alım satım başlayacaktır diye düşünüyorum. Şu an hali hazırda Pi coin ile alışveriş yapılabilen bir siteyi göstermek istiyorum size. Yine Pi Network'e bağlı zaten. PiChain Mail. Burada Pi Coin ile alabileceğiniz ürünler var arkadaşlar. Mesela burada bir tane kettle varmış 15P. Tıraş makinesi 30P'ymiş arkadaşlar. Saat 0.002 P. Kemer var arkadaşlar 48P'ye. Bu şekilde. Ancak şöyle bir durum var. Türkiye'de kripto parayla alışveriş yapılamıyor maalesef. Yanlış hatırlamıyorsam 1,5 yıl önce kadar yasaklandı. Yani bizim yapmamız gereken şu an için sadece Pi coinlerimizi biriktirmek. Şu an için alışveriş yapamıyoruz. Ancak ileride borsalarda listelenme olduğu zaman Pi coinlerimizi nakite çevirebiliriz. Ya da ilerleyen süreçlerde de Türkiye'de de kripto parayla alışveriş tekrardan serbest olursa bu sitelerden alışveriş yapabiliriz. Diğer bir husus ise size anlatmak istediğim Tesla Model P, belki de duymuşsunuzdur. Tesla şirketi telefon yapmaya karar vermiş ve telefonun isminin Model P olacağı söyleniyor arkadaşlar. Telefonun görseli bu şekilde. Gördüğünüz üzere Model P.
Yani bunun bir tesadüf olmadığını düşünüyorum. Çünkü Elon Musk da Stanford Üniversitesi'nden mezun olmuş ve kripto paraya yakın bir kişidir kendisi. Pi Network'ün arzı sınırlıdır arkadaşlar. Toplam arz 100 milyardır. Bunun %20'sini çekirdek ekip alıyor. Geri kalanını ise kullanıcılara dağıtılacak. Evet, arzı çok yüksek ancak kilitleme sistemi de var Pi Network'te. Birçok şu anda hali hazırda birçok kullanıcının Pi Network'ü coin'i kilitlenme mekanizmasına girdi. Kullanıcılar kendi seçtiği zaman dilimin süresinde coin'leri kilitlendi arkadaşlar. 6 ay, 1 yıl, 3 yıl gibi süreçlerde coin'leri kilitlendi. Coin'ler bu yüzden parça parça çıkacağı için değeri artacaktır diye düşünüyorum. Ayrıca kullanıcı sayısı çok fazla. Bilinirlik yüksek olursa arz çok sorun yaratmaz diye düşünüyorum. Size bir de Twitter sayfasını göstermek istiyorum Pi Network'ün. 2 milyonun üzerinde takipçisi var arkadaşlar Pi Network'ün. Çok ciddi bir rakam bu. Sadece Twitter'da 2 milyonun üzerinde Pi Network'ün takipçisi var. Pi Network'ün Facebook, Instagram, YouTube, Twitter ve Telegram sayfalarına da buradan en alt kısımdan ulaşabilirsiniz. Pi Network'le ilgili temel bahsetmek istediğim durum bu kadardı. Daha birçok detay var ama detaylara daha sonraki videolarda değinelim. Herkese bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.